Herkese merhaba arkadaşlar. Bu videoda tatil çantamda ne var videosu çekiyorum. İlk olarak bu şapka.
Ben geldim.
Hoş geldin. Sonra arkadaşlar bu çantamı götüreceğim. Bavul da götürebilirdim ama ben bunu seçtim. Şimdi ilk olarak küçük yerinden başlayalım.
Ne var?
Burada arkadaşlar mayolarım var.
Wow, ne güzel.
Arkadaşlar şöyle gördüğünüz gibi böyle bir mayo. Üstüne de bunu giyeceğim mayomun. Kısa kolu gibi bir şey. Böyle. Şimdi buraları toplayalım. Temizledik. Evet arkadaşlar şimdi buraya geçiyoruz.
Başla.
Evet arkadaşlar şimdi ilk olarak bu var. İçinden böyle bir tişört çıkıyor. Ben size zaten alışveriş vlogda göstermiştim.
Allah.
Arkadaşlar çok özür dilerim. Az önce telefon düştü. Evet işte içindeki bu. Sonra bu. Bu da bir tişört. Böyle. Sonra da bu geliyor. Hani tatil vlogda çekmiştim ya. Ay tatil vlog diyorum. Hani alışveriş vlogda çektim ya o. Sonra bir tane atlet. Bir tane de şurada çoraplar var. Bu da bir tane etek. Bu da bir tane şort. Bu da etek. Kot etek. Şöyle gözükmüyor galiba. Şurada da bir tane renkli bir şey var. Bu da bir tane eşortman altı gibi bir şey. Arkadaşlar bu da böyle. Hani size gösterdim ya çok gözükmüyor dediğim o. Arkadaşlar bunları elleyemeyeceğim şimdi. Çok zor koydum çünkü. Böyle. Arkadaşlar şöyle eteği çıkardım. Böyle. İşte gördüğünüz gibi 3 tane çorap vardı. Sonra bir tane böyle püsküllü bir üst. Üst üst diyorum, alt. Evet işte bu da böyle bir alt. Hop. Böyle bir alt. Sonra bu da size dedim ya kot etek. Bu da kot etek.
Bu da kot etek. Sonra bu da kot şort. Bir tane de kot şort. Sonra bir tane de şort. Böyle bir şort. Arkadaşlar tatil çantam bu kadar. Bir de yanında götüreceğim bir tane daha var. Onu da hemen içindekileri göstereyim. Arkadaşlar bir de onunla birlikte getireceğim bu. Bir tane güneş kremi. Bir tane lip balm'ın.
Dudağına sürüyor değil mi abla?
Bir tane de böyle kulaklık telefonla oynamak için. Bir tane de toka. Bir tane daha toka. Ne be? Ha, bu da oyuncak işte. Doğan oyuncağı kaçmış.
Evet.
Bir tane de tel tokalar. Ay 3 tane. 3 tane koymuştum. Bir dakika. Arkadaşlar bulamadım. 2 tane tel toka oldu. Şimdi ise öne geçelim. Burada bir tane tarak. Böyle deniz kızılı. Sonra bir tane gözlük, güneş gözlüğü. Bir tane de pandalı ayna. Böyle. Sonra bir tane de deniz kızılının serisi ayna. En sonda buraya da bakalım. Arkadaşlar bu kadar. Buraya hiçbir şey koymamışım. Burada da böyle kullanacağım, böyle bir şeyler yapacağım eşyalar var. Arkadaşlar tatil çantam. İçindekiler bunlar. Video beğendiyseniz
Like atmayı
abone olmayı unutmayın.
unutmayın.
Söylemediğimiz bir şey varsa onu da yapın arkadaşlar. Görüşürüz.